Arkadaşlar kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Utku. Arkadaşlar bugün size e, Samsung Tab üçün tanıtımını yapacağım.
Ücretini söyle, ben halletmeye çalışayım.
Tabletimiz şöyle.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ön kamerası yok arkadaşlar. Samsung Tab dörtte var. Hoparlörü de şöyle. Şöyle falan yazılar filan. Şuraları şöyle parlıyor. Şu yazısı da şöyle. E, tablet e, şu an dört yüz, dört yüz lira. İsterseniz tabletimizi bir tanıyalım. Hemen size tabletimizi gösterelim. Şöyle arkadaşlar tabletimiz. Yansıma olduğu için pek fazla gözükmüyor. Şöyle. Ayarlar da şöyle. Ee, altı gigabayt tabletimiz. Şöyle gördüğünüz gibi ben biraz kullandım. bir, bir, iki, üç falan gigabayt kullandım. Şöyle. Kamerası o kadar güzel değil arkadaşlar. Ee, beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Diğer videomda görüşmek üzere.